Evet arkadaşlar, kısa devre ölçme aleti. Kısa devrenin kaç metrede arıza verdiğini gösteren alet. Açıyoruz. Artı akü girişleri on iki voltla çalışıyor. Buradan da zon bir, zon iki, L H D'nin boyunu ölçmek için kullanıyoruz biz. Yangın algılama panelinde. iki adet direnci bulunmakta. Hat sonuna bağlanıyor bulmak için. on ohmluk bir direnç. Şu anda tam odaklama yapamıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdilik bu kadar.